Merhabalar, bir videoda yine birlikteyiz. Bugünkü video konumuz Netflix'in iki bin yirmi iki yapımı Spiderhead filmi. Chris Hemsworth'un hem başrolü hem de yapımcısı olduğu film. Miles Teller da var. Film neyi anlatıyor? Ee, biraz aslında bilim kurgu gibi de değil yani. Bir tane romandan uyarlanmış. Çok da bilim kurgu, yani bilim kurgu yerine geçer. Tamam, şöyle söyleyeyim. Ee, bir tane hapishane var. Bu bir adada. Ee, Spiderhead deniyor sanırım. Aynen, Spiderhead deniyor buraya. Uyarlandığı roman, roman da Spiderhead'den Kaçış adlı bir romandan uyarlanmış. Neyse. Ee, bu adada e, bazı mahkumlar var. Bütün mahkumlar e, normaldeki normal cezaevlerindeki mahkumlardan farklı e, deney yapmayı üzerlerinde kabul etmiş. Her deney yapıldığında onay veren kişiler. Bu deney ne? E, sırtlarında böyle tam böyle köprücük kemiklerinde bir tane böyle bir şey var. E, hap giriş yeri gibi bir şey var. Vücuduna direkt bağlanıyor. Küçük küçük serumları vücutlarına enjekte ediyorlar bunların. Bir deney yapıyorlar, kontrollü deney derler ya hani. E, bir şekilde mahkumlar birbiriyle deneye tabi tutuluyor. Bunlara sıvılar enjekte ediliyor. Bunlar da onaylıyorum diyor işte filan. Bu şekilde bir tane deneye tabi tutuluyor. Neyse, ilerleyen zamanlarda Miles Teller'ın geçmişini görüyoruz. Miles Teller neden burada? Arkadaşının ölümüne sebebiyet verdiği için sarhoşken trafik kazası yapıyor. Kendi kurtuluyor, arkadaşı ölüyor. Ee, daha sonra bir iki tane daha mahkumu tanıyoruz orada. Onları da gösteriyor bize. Bir tane ahçı olan mahkum var. Mahkum dediğimiz şöyle ama çok serbest bir cezaevi bu. Çok da cezaevi gibi de değil. Kendine ait odaları var. Ortak yaşam alanları var. Böyle kilitler şeyler yok. Bir cezaevinin dış yapısı kapalı, içeride serbestler gibi bir şeyler. Yani onlar da diyor ki Chris Hemsworth diyor ki siz diyor burada diyor rahatsınız diyor. Hani onlar da deneye ses çıkarmıyorlar. Deney ne? Öyle bir, güya bunlara sıvı veriliyor. Birbirlerine aşık ediyorlar bunları. Aşık da değil de işte hoşlandırıyorlar. Libidolarını arttırıyorlar filan sıvıyla. İşte bunlar da birbirleriyle işte bakıyorlar aşık olabiliyorlar mı? Birbirlerini sevebiliyorlar mı? Onları gösteriyor. Sonra başka bir deneyde de şey yapıyor. Mesela bir tane daha sıvı var. Bunu verince de bunlar delirtiyorlar böyle. Korkudan ölüyorlar böyle. Çok korkutan bir sıvı var. İşte onlar veriyor. Gel zaman git zaman Miles Teller diyor ki yani ben diyor mesela diyor buradaki diyor kişiye korku vermek istemiyorum diyor. İkisi de benim için eşit diyor mesela. İki tane kadın gösteriyorlar. Bunu hangisini daha çok hoşlandın? Hoşlandığın kişiye mi verirsin, öbürüne mi verirsin gibi işte basit basit şeyler filan.
Böyle deneyler var. Sonra bir bakıyor Miles Teller, diyor ki aa diyor burası diyor hapishane ama sen diyor e, öğreniyor bir şekilde. Bu adam Chris Hemsworth aynı zamanda pharmaceutical ne derler ilaç şirketinin sahibi aslında. Ve deney yaptığı şey de yani bunlara mutluluk veren şey bulmak değil. Bunların obey yani ne derler? İtaat ha. İtaat etmesini sağlayan kişilerin itaat etmesini sağlayan bir şey dene, deniyor bu. Onu anlıyor. Böyle bir tane bingo, bingo kartı var, ona bakınca hepsini anlıyor işte. Öyle. Ha, Netflix. Hepsini anlıyor. Yani adam da açıklıyor sonradan ama diyor ki biz asıl deneyimiz işte şeydi diyor. Hani sizin itaat etmenizi sağlama, diğerleri ayakta diyor. İtaat etmenizi sağlamak. Adamın da geçmişi işte. Diyor ki işte benim babam terk etti. Chris, Chris Hemsworth. İşte yaz kampına diye gitti. Bir daha da gelmedi filan. Bunlar işte deney yapılan bir film. İşte iyi bir vakit geçirilir mi? Geçirilir. Sıradan. Tek mekanda geçiyor. Çok bütçesi düşük olduğu çok belli. Hani bir oyuncuların kaşeleri vardır. Geri kalan başka bir, bir kere uçak kaldırıyorlar. <laughs> Başka da bir şey yok. Bütçesi düşük Netflix filmi. E zaman geçirir mi? Geçirir. altı buçuk. Yani altı altı buçuk gibi bir film. Yani Netflix'te bedava sonuçta, öyle düşünün. Zaman geçirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesi için beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler dilerim.